Tamam. <laughs> Kampa geldik, ne düşünüyorsun?
Ne düşüneceğim amına koyayım? Yan tarafta adam mı horluyor, köpek mi hırlıyor belli değil. Korku filmi mi, kamp mı amına koyayım? Alayına gider lan.
O ne lan?
O zıpkın amına koyayım. Gel lan bu kurt sikeyim amına ya. Kanka gel şöyle önce tutalım, korkutalım sonra dalarız. Gel bakayım neymiş ama.
<laughs> Macerayı da hiç sevmem.
Ya macerası amına götümün korkusundan yatamıyorum. <laughs> Amına koyayım. Ne var ne yok diyor da. Silahla gezecektik ama.
Bence aradığımız şey gitti.
İbo işi bana tutma amına koyayım. Oraya gözüm görmüyor.
Lan orada ışık. Ben videoya çekiyorum ki.
Oğlum korku filmi mi? Kamp alanı mı? İbo amına koyayım bir de köpek bir dana tilki bizi kovalıyor mu?
Hı.
Burada ne var lan?
Nerede lan? Nerede lan, göster bana. Şu aşağılara ışık, şu aşağılara. Ulan kamerada hiçbir şey çekilmiyor ki. Karanlık.
Oğlum zaten karanlıktayız.
Aa, böyle yapınca yer görünüyor en azından. Aa, sopam elimdeki çalıyla domuz kovalıyorum arkadaşlar.
Ben de zıpkınla kovalıyorum arkadaşlar. Neyse yürü yürü yürü. Amına koyayım son bardağı da zıpkın kırdı. Amına koyayım ya. La İbo. Normal karton bardak alamadım ben amına koyayım. Sert plastik almışsın. Ah kitap diye getirdik, defter not alacağız diye getirdik amına koyayım. Burada yelpaze yaptın. Şuraya bak. Deftere bak. Hayata küstü amına koyayım ya. Şuraya bak. Küçük Emrah'ın defterine döndük. Şu tipe bak amına koyayım. Amına koyayım ya. Horozlar uyandı, biz daha uyumadık. Oğlum burası nasıl kamp alanı lan? Horozu bile kurt gibi uğuluyor amına koyayım ya.